Merhabalar, uzun bir aradan sonra tekrardan beraberiz. Çok uzun bir aradan sonra bazı şeyler planladığım gibi gitmediği için uzun bir ara vermek zorunda kaldım. Aslında az önce bir canlı yayın açtım ve bir ders videosu da çektim. Fakat enerjim düşük ve içime sinmediği için bunu paylaşmadım. Bu arada canlı yayınlara başlayacağım. Bunun için Instagram'dan beni takip edip haberdar olabilirsiniz. Ve videoları da aynı şekilde paylaşmaya devam edeceğim ama canlı yayında en azından bir soru cevap şeklinde devam edebiliriz. Aklınıza takılan şeyleri ya da çözemediğiniz bazı şeyler varsa bu konuda size yardımcı olabilirim canlı yayın esnasında. Yorumlarda da olabilirim fakat bazen yorumları göremeyebiliyorum yoğunluğumdan dolayı. O yüzden canlı yayında bunu yapmamız daha mantıklı olur. Şimdi bahsedeceğim birkaç bir şey var. İlk önce 10 ay önce çektiğim videolarda .NET 6 ve .NET 7 vardı. .NET 6 artık desteklenmiyordu. .NET uzun süreli, yani 7 uzun süreli bir desteğe sahipti. Fakat şu an bu değişti. Bunu da hatta şöyle göstereceğim. Şu an bir proje oluşturuyorum. Proje oluşturmayı göstermiştim ama tekrardan göstereyim. Buraya .NET Maui yazdığınız anda zaten uygulaması yazan, .NET Maui uygulaması yazan çıkıyor. Ve bunu seçip sonraki diyorsunuz. Burada bir proje adı belirliyorsunuz. Video adında ben bir proje belirlemiştim. Fakat tekrardan oluşturacağım. Gördüğünüz gibi nokta 7 artık 7.0 daha doğrusu artık destek kapsamı dışında ve 8.0 uzun süreli destek kısmında. Biz uzun süreli desteği seçeceğiz ve 8'de devam edeceğiz. Ben burada oluşturduğum için daha önce bana bu uyarıyı veriyor. Siz de vermeyecektir. Direkt bu ekrana devam edecektir. İlk önce projemizi bir çalıştıralım. Standart ekranımızı bir görelim. Ondan sonra yapacağımız şeylerle devam edelim. Bu arada bu dersimizin konusu picker'lar olacak. Date picker, time picker ve düz picker olacak. Bunların içine veri eklemeyi göstereceğim. Bu verileri nerede kullanacağımızı anlatacağım. Gördüğünüz gibi standart ekranımız geldi. Bunu hatta şu şekilde ayarlayayım.
Burada direkt değişiklikleri yaptığımda görünsün. Değişiklikleri yaptığımda görünsün. Main page'imizi açıyoruz. Burada gördüğünüz gibi buradaki yazan her şey burada ve bunu siliyoruz arkadaşlar. Şu an için bunlara ihtiyacımız yok. İlk önce home yazısının nasıl değiştirildiğini tekrar hatırlayalım. Bir title belirliyoruz ve bu title'a istediğimiz değeri yazdığımızda yeni home yazısının yerinde başlığımız o oluyor. Ve ilk önce picker nesnesinden başlamak istiyorum. Bir stack layout belirleyeceğim. Çünkü birden fazla nesneyi bunun içine atamak istiyorum. O yüzden stack layout belirledim. Direkt picker'ı da yazabilirdim. Bir picker oluşturacağım. Bu picker gördüğünüz gibi geldi fakat arka plan color'ı transparent olarak geliyor. Bir border color'ı var. O yüzden bu şekilde gözüküyor. Buna istediğiniz rengi verebilirsiniz. Onu da nasıl yapıyorsunuz? Background color'ı seçerek, örnek veriyorum, ben kırmızı yapacağım. Kırmızı yaptığımda zaten değişiyor. Fakat açılır penceresi drop down'u hala gri kalıyor. Buna bir text color da verebilirsiniz. Otomatik olarak white geliyor, beyaz geliyor. Bunu beyazla yapabilirsiniz. Şu an nesnemin içi boş gördüğünüz gibi. Bu nesnemin içine XAML kısmından da bir ekleme yapabilirim. Oh, pardon. XAML kısmından da bir ekleme yapabilirim. C# kısmından da bir ekleme yapabilirim. İlk önce XAML kısmından eklemeyi göstereceğim. Sonra C# kısmından göstereceğim. Ve Picker'ı hangi alanlarda kullanabileceğimizi anlatacağım. İlk önce Picker'a bir nesne ekleyebilmek için Picker.items zaten direkt çıkıyor. Items belirliyoruz. Yani bunun içindeki nesneler aslında itemlar. Nesneler ve biz bu nesneleri burada tek tek belirleyeceğiz. Picker her zaman string değer alır. Bu yüzden bizim de oluşturacağımız şey zaten gördüğünüz gibi başta çıktı. String x. Daha doğrusu x 2 nokta string olacak. Biz bu iki bloğun arasına yazdığımız her şey Picker'ın bir nesnesi olarak geçecek. Örnek veriyorum, bir listeleme şeyimiz olsun. Yani bir raporlama durumumuz olsun. Bu raporlama durumumuzda da aylık, haftalık, yıllık raporlar olsun. Bunun ve tümü olsun. Bütün veriler gözüksün. Bunun için bir tümü belirledim. Bu bizim sıfırıncı değerimiz arkadaşlar. Ve bundan sonra her belirleyeceğimiz nesne, şunu biraz sarsmasam iyi olacak. Her belirleyeceğimiz nesne 0, 1, 2, 3 olarak gidecek. Programlamada her zaman sıfırdan sayılmaya başlar arkadaşlar. O yüzden ben şimdilik 3 tane. Zaten gördüğünüz gibi şu an aslında Picker'ın içi açık olduğu için burada direkt her şeyi otomatik olarak ekliyor.
Aslına bakarsanız picker'ımız bu şekilde gözüküyor ve tıkladığınızda içindeki bütün nesneler ortaya çıkıyor. Açık kalsın ve şimdi gözünüzün önünde bunu değiştireyim ben. Günlük diyelim, aylık diyelim ve yıllık diyelim. Bu tü çıkmasının sebebi şu an aslında derlendiği şekilde devam ettiği için biz eğer ki bunu tekrardan derleyecek olursak bu sorun da gidecektir. <clears throat> Daha doğrusu şöyle bir hata verdi çünkü biz bu butonu sildik ama buradaki kodumuzu silmedik ve o yüzden nesneye ulaşamıyor. Ulaşamadığı için de hata veriyor. Tekrardan XAML kısmımıza gelelim. Şu an gördüğünüz gibi o tü vesaire gibi bir hata çıkmıyor. Günlük, aylık olarak bunları seçebiliyoruz arkadaşlar. Bu sıfırıncı değer her zaman baştaki 1, 2 ve 3 olarak devam ediyor. Eğer ki siz başta birinin seçili gelmesini istiyorsanız bunun için C Sharp'a başvurmalısınız. Onu da şu şekilde yapacaksınız. Main page kısmına gelmeden önce, daha doğrusu C Sharp kısmına gelmeden önce picker'ıma bir isim vermem gerekiyor. Bunu da x name metoduyla yapıyoruz. Buna ben seçim diyeyim, örnek vereyim. Eğer ki çalışır halde, projeniz çalışır halde bunu yaparsanız C Sharp kısmında bunu görmeyebilir, nesnenizi görmeyebilir ve tekrardan derleme yapmanız gerekebilir. Ya da projeyi durdurup kodu yazdıktan sonra derleme yapmanız gerekebilir. Bunu bir hata olarak görmeyin. Derleme sırasında bu ismi verdiğiniz için o an anlık işleyemeyebiliyor bazen Visual Studio. Ben en başta seçimin birinci nesnesi ya da ikinci nesnesi ya da sıfırıncı nesnesi seçili olarak gelsin istiyorum. Bunun için seçim, bakın şu an bile mesela görmedi aslında. Ama bir void oluştursam muhtemelen görecektir. Void. Seçim 2 diyelim. Çok da önemli değil. Seçim nesnesini hala görmedi.
Ha, şimdi gördü yani seçimi seçince gördü. Her neyse. Add demeyeceğim. Selected index gördüğünüz gibi sıfırıncı. Index demek arkadaşlar bunun numarası. Yani itemlarının numarası 0, 1, 2, 3, 4 diye sayıyoruz ya. Bu sayısı, numarası olarak kodlayabilirsiniz kafanızda. Index değeri hangi indekse, sıfırıncı indekse, birinci indekse, ikinci indekse olarak değişebiliyor. Ve selected index dediğinizde seçili indeksi olarak da anlayabilirsiniz. Bunu direkt projenin başlangıcına da yazabilirsiniz. Bir void oluşturarak bu void'i başlangıçta da çalıştırabilirsiniz. Bu farklılık ne işinize yarar? Onu da hemen anlatayım. Veri tabanından veri çekmeye çalıştığınız anda bunu çok fazla kod ile yapacaksınız ve projenin başlangıcında çok fazla kod çalışacak. Bunda herhangi bir problem yok çünkü bir void oluşturarak koysanız da bu olacak zaten. Fakat daha sonrasında bir kontrol sağlamak istediğinizde, yani veri tabanından örnek veriyorum, bir kategoriler olsun bu picker'ın içinde. Kategorilerden herhangi birini sildiğinizde ve tekrar bir kontrol edip silme ekleme durumu yaptığınızda, ki onu da göstereceğim, o zaman daha iyi anlayacaksınız. Yaptığınızda bunun için tekrardan bir veri çekme kodu oluşturmanız, ekleme kodu oluşturmanız vesaire lazım. Kodlar artı artı gidecektir. Ne kadar kod olursa programın işlemesi o kadar yavaşlayacaktır. Çünkü her bir satırı kontrol ede ede gider. O yüzden bir void oluşturursanız ve bu void'i gerektiği yerde çağırırsanız o zaman çok daha sağlıklı bir kod oluşturmuş olursunuz. Çünkü sadece gereken yerde ve tek satırlık kod ile bir fonksiyona ulaşarak o fonksiyonu çalıştıracaktır. Siz her zaman bir void'in içinde yapmayı tercih edin arkadaşlar. Şimdi böyle bir void belirledim ve bu void'imi başlangıçta çalıştırdım. Ve bu çalıştırdığım için bizim sıfırıncı indeksimizde ne vardı? Tümü vardı. Tümünü bana seçili bir şekilde getirmesi lazım. Ve gördüğünüz gibi getirdi zaten arkadaşlar. Şimdi daha çok tasarım yönünde bir değişiklik gösterdikten sonra C# kısmına geçmek istiyorum. Bunu tekrardan bu şekilde yaslayalım. Örnek veriyorum, yazıyı ortalamak istiyorsunuz. Horizontal Options Center dediğinizde gördüğünüz gibi bütün boyutu daraldı. Çünkü bir stack layout'un içinde ve herhangi bir boyut vermediğimiz için nesnenin ismi kadar, nesnenin genişliği kadar aslında bir daralma oldu. Günlük dediğimde, aylık dediğimde gördüğünüz gibi nesnenin boyutu da değişiyor arkadaşlar. Bunu en basitinden bir genişlik width request belirleyerek önleyebilirsiniz. 200 dediğimde zaten bunu günlük tümü de desem sığacağı için bir genişleme yapmayacak. Fakat bu değeri verdiğinizde, yani 200 genişlik değerini aşacak kadar uzun bir metniniz olduğunda bu yazı kısalacaktır. Bunu nasıl size gösterebilirim? Biz bir .NET Maui projesi oluşturuyoruz gibi uzun bir metniniz var, örnek veriyorum. Bunu seçtiğinizde gördüğünüz gibi bu kısaltılmış bir şekilde geldi. Tam olarak göremeyebilirsiniz. Fakat ben bunu eğer silseydim metin kadar genişlediğini görebilirdiniz. Estetik açısından herhangi bir genişlik değeri vermeniz, bu standartı belirlemeniz çok daha iyi olur. Aynı şekilde yükseklik değeri de verebilirsiniz. Örnek veriyorum, 100 verdiğimde gördüğünüz gibi genişledi. Fakat bunun tekste bir faydası olmaz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine kısa bir şekilde gösterdi. Çünkü yatay şekilde yazıyorsunuz yazıyı ve yatay horizontal bir değer belirlemeniz gerekiyor. Bunun da altını çizeyim. Width request'imiz 200 olduğunda yazımız solda kaldı. Bunu da text, daha doğrusu horizontal text, yani yataydaki text hizalamasını hangi değerde yapacağımızı gösteriyor. Center orta, end son ve start'ta başlangıç arkadaşlar. Biz ortalamak istiyoruz. Center'ı seçtik ve text'imiz hemen ortalandı. Bu tasarım kısmında aslında çok fazla detaya girmemize gerek yok. Çünkü picker basit bir nesnedir. İçine bir şey atarsınız ve onu seçersiniz. Seçtiğinizi denetlersiniz. Denetlemeye göre de işlem yaparsınız. Tasarım konusunda çok fazla kullanacağınız, çok fazla seçeneği olan bir nesne de değil aslında bakarsanız. O yüzden hemen CS kısmına geçmek istiyorum. Çünkü ben eklemeyi buradan yapmak istemiyorum. Çünkü bir veri tabanından veri çekip buraya eklemeye çalıştığımda bunun her birine bir binding özelliği vereceğim. Her birine atama yapacağım. Değerler karışabilir, kafam karışabilir. O yüzden C Sharp'tan eklemek benim için her zaman çok çok daha faydalı. Onun da nasıl yapıldığını hemen size göstermek istiyorum. Seçimin birinci, sıfırıncı nesnesini, yani ilk nesnesini seçtik. Seçmemiz bu konuda hiçbir önem arz etmiyor. Çünkü biz sadece ekleme yapacağız. Bunu da seçime Seçimin daha doğrusu itemlerine, nesnelerine bir ekleme yapacağım diyorsunuz. Ve bu eklemeyi bir string değişken olarak yapacaksınız. Yani bir text olacak, sayısal bir değer olmayacak. Eğer ki sayısal bir değeri eklemek istiyorsanız bunu da string'e çevirerek yapacaksınız. Onu da nasıl yapabilirsiniz? Örnek veriyorum, bir sayı değişkeniniz var ve bunu toString diyerek string'e çevirmiş olursunuz. Bu konuda hiçbir hata vermez. Hatta şöyle göstereyim. Sayı, buna da başta 0 diyeyim. Gördüğünüz gibi zaten toString de hemen sarı renge büründü ve tek verdiği hata benim noktalı virgülüm. Herhangi bir sorun bulunamadığını da şuradan görebilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik bunu geçeceğim. String bir değer girmem için de çift tırnak içine yazmam gerekiyor. Çift tırnak içine ben az önce oluşturduğum tabloyu tekrardan oluşturmak istiyorum. Tümü diyeceğim ve her bir nesne için bir ekleme yapacağım. Tümü ya çok fazla sallanıyor. <clears throat> Ben sadece ekrana geçsem çok daha iyi olacak. Bu problemi çözdükten sonra tekrar kamerayla birlikte yaparım. Günlük diyeceğim. Hatta şöyle en başta kopyalayayım. Aylık ve yıllık olarak bir ekleme yapacağım. Fakat bunu ben her butona basıldığında yapayım. Çok daha mantıklı olur. Buton diyeyim. <clears throat> Hiç uğraşmadan, gerçekten tekstiyle vesaire uğraşmadan video uzasın istemiyorum. Bir void daha oluşturacağım. <clears throat> Tıklama diyelim. Burada fark ettiyseniz bir event veriyorum. Yani aslında bir olay veriyorum. Bu olayı çünkü butona tıklandığında diyebilmem için oluşturmam gerekiyor. Fakat bir veri çektiğimde herhangi bir event oluşturmam gerekmiyor. Çünkü aslında bu bir fonksiyon. Fonksiyonları istediğim gibi çalıştırabilirim. Fakat XAML kısmına bir ekleme yapacağım için bunu mecburen bir event vermek zorundayım. Çünkü event vermezsem XAML kısmında bunu göremem. Nasıl göremem? Clicked olayı bir event'tır. Ve bu event'a aslında bir fonksiyon çekiyorsunuz. Ve tıklama gördüğünüz gibi hemen çıktı.
Bu tıklamaya da diyeceğim ki her defasında seçimi çalıştır. Yani ben butona her tıkladığımda seçimi çalıştırsın. Şimdi projemi tekrardan derleyeceğim. Sorun değil, orayı keserim. Gördüğünüz üzere en başta getirdi çünkü burada başlangıçta belirlemiştik. Ve ben tıkladığımda Selected Index 0 çalıştı ve tümünü seçti. Fakat birden fazla oldu. Tekrar tıkladım. Tekrar çoğaldı. Tekrar tıkladım. Tekrar çoğaldı. Yani bu sürekli artacaktır. Bunun da tek bir sebebi var. Listeyi sıfırlamamamız. Daha doğrusu Picker'ın içindeki nesneleri silmememiz oluyor arkadaşlar. Ben buna gelip de seçim items clear zaten çıktı. Clear dersem kod şu şekilde çalışacak. Geldim, 0. indeksini seçtim. Bu boş da olabilir. Hiçbir problem yok. Seçtim. Tümü de olabilir, boş da olabilir. Sonra dedim ki bu bütün itemları, bütün nesneleri içinden kaldır. Kaldırdıktan sonra bana tümü günlük, aylık ve yıllık olarak bir nesne ekle. Az önce bu clear'ı yazmadığımız için kod şu şekilde çalışıyordu. Ekle, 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 ekle. Sonra tekrar çalıştırdığımızda yine ekle, ekle, ekle olarak devam ediyordu. Şu an silme komutunu eklediğimiz için sil, ekle, ekle, ekle ve tekrar çalıştırdığımızda tekrar sil, ekle, ekle olacak. Bunun da etkisini şu şekilde göreceksiniz arkadaşlar. Programımız başlasın. Kısa bir video olsun dedim, yine uzadı. <laughs> Gördüğünüz gibi nesnelerimiz geldi. 4 tane var. Tıkladım. Hala 4 tane var. Tıklıyorum. Hala 4 tane var. Çünkü silip tekrardan sıfırdan ekliyor. Ve bu picker'ı hangi alanlarda kullanabilirsiniz? Dediğim gibi raporlamalarda kullanabilirsiniz. Kategori seçimlerinde kullanabilirsiniz. Cinsiyet seçimlerinde kullanabilirsiniz. Bu tamamen sizin projenize uygun şekilde hangi alanda kullanacağınıza kalmış. Zaten projeleri yapmaya başladığımızda bunu da göreceksiniz. Şimdi hemen diğer nesnelere geçiyorum. Onların çok daha kısa bir anlatımı var. İlk önce sileyim. Ve seçimi sildiğim için buradan da silmem gerekecek. Projemi çalıştırarak yeni nesnelerimi eklemeye başlayayım.
Şu an ekranda sadece butonumuz var ve ben bir nesne daha eklemek istiyorum. İkinci nesnemiz Time Picker olacak. Time Picker zaten çok kısa sürecek. Çünkü direkt otomatik size seçim yapabileceğiniz bir ekran getiriyor. Bunu aşağıya tıklayarak da buradan seçim yaparak da seçebilirsiniz. Şu an İngilizce olması sizin kafanızı karıştırmasın. Hatta çok fazla geçmeden Date Picker'ı da ekleyeyim. Ne demek istediğimi daha iyi anlatayım. Gördüğünüz gibi İngilizce, aylar, günler İngilizce gözüküyor. Fakat siz uygulamanızı oluştururken başta bir kültür belirliyorsunuz. Bu kültürü Türkçe olarak belirliyorsunuz. Türkçe olarak belirlediğinizde de aylar ve günler tamamen Türkçe'ye dönüyor. O yüzden ilk bunu gördüğünüzde sakın telaş yapmayın. Bu cihazınızın ana diline göre entegre olacaktır. Saat seçimlerimizde gördüğünüz gibi buradan bütün saatleri seçebiliyorsunuz. AM ve PM öğleden önce ve öğleden sonra demek. Bunu da hangi alanda kullanabilirsiniz? Bir satış saati belirlemiş iseniz, yani o gün içinde bir satış yapmışsanız, mesela bu 11 olsun ve siz bunun verisini 12'de girdiğinizde sistemden otomatik veri çekerseniz 12 olarak kaydeder. Fakat bir time picker kullanırsanız istediğiniz saati seçip istediğiniz değeri alıp siparişin saatine onu yazabilirsiniz. Bu da aynı şekilde tarih için de geçerli. Date picker için de geçerli. Date picker'da da bir önceki günkü satışı girebilirsiniz. İleri tarihli bir rezervasyon yapabilirsiniz. Bu rezervasyon kontrollerinde kullanabilirsiniz. Zaten Time Picker'ın çok bir kompleks olayı yok. Sadece Date Picker'ın biraz var. O da şu şekilde en başta başlangıçta bir date belirleyebiliyorsunuz. Mesela ben bunu 7 Ocak değil de 12 Ocak olarak belirlemek istiyorum. 2025 dedim. Döndüğümde direkt burada 12.01.25 dedi. Fakat ilk projeyi çalıştırdığımda bugünü gösteriyordu. Şimdi tekrardan projemi derleyeyim. Bakalım hangi tarihi gösterecek. Gördüğünüz gibi 12 Ocak tarihini gösterdi.
Date Picker'ın başka hangi özelliklerini kullanacağız? Is enabled kullanılabilir, kullanılamaz özelliği. Bunu detaylı işleriz. Bu şu an çok önemli değil. Bir diğer özelliğimiz minimum date. Bu da en düşük, zaten adı üstünde minimum date'i seçiyorsunuz ya da yazıyorsunuz. En az bu seçilebilir diye ve maksimum date var. Bunları en çok aslında CS kısmında kullanacaksınız. Kullanıcıya bir tercih yaptırırken kullanacaksınız. Mesela maksimum date'i şu şekilde kullanabilirsiniz. İleri tarihli bir rezervasyon alacaksınız. Fakat şirket politikanız en fazla bir hafta sonrasına rezervasyon yapmaya izin veriyor. Bu noktada maksimum date'i, yani şu an ayın 7'sindeyiz ve 14'ü olarak belirliyorsunuz. Ondan sonra da en fazla 14'ü seçebiliyor. Minimum date'te de geçmişe dönük bir veri kaydedilmesinde bir aylık bir süreç belirlediğinizi varsayarsak ya da 18 yaşındaki bir insanın sadece uygulamanıza kayıt olabileceğini, öyle bir şartınız olduğunu düşünürsek 2025-18 yapıp bunu denetleyip minimum date'e aktarıyorsunuz ve minimum seçilebilir date 18 yıl öncesi oluyor. Tam 18 yaşını doldurmuş insanlar ise sizin sisteminize kayıt olabiliyor. Date Picker'da ve Time Picker'da yine ortak olan bir özellik font özellikleri: kalın, italik yani yatık ve boş olacak şekilde belirleyebiliyorsunuz. Zaten otomatik burada hemen kalınlaştı, gördünüz. Font size'ını belirleyebiliyorsunuz. Large olsun, örnek veriyorum. Şu an herhangi bir boyut belirlemediğim için gördüğünüz gibi çerçevesi büyüdü. Text horizontal, neden yazamadım? Center diyebiliyorsunuz, end diyebiliyorsunuz, start diyebiliyorsunuz vesaire. Gördüğünüz gibi nesnemizi ve yazısını ortaladı. Yani bu temel aslında tasarım mantıkları yine aynı şekilde Date Picker ve Time Picker'da oluşabiliyor. Background color'ını aqua yapalım mesela. Gördüğünüz gibi hemen değişti. Fakat buraya etki etmiyor yine Picker'daki, düz Picker'daki gibi etki etmiyor. Buradaki standart bir tema olarak kalıyor. Zaten bu cihazınıza göre de şekil oluyor. Onun dışında Anlatabileceğim, önerebileceğim şu anlık pek bir şey yok. Çünkü ileride bunları işleye işleye ilerleyeceğiz. Bir sonraki dersimizde de zaten bir uygulama yapmayı düşünüyorum. Hatta ikinci kısımdan sonra bir uygulama yapacaktım. Fakat Picker kullanımını da etkin kullanabilmek için bir uygulama oluşturmayı Picker'lardan sonraya bıraktım. Çünkü bir form oluşturmak var aklımda. Şu ana kadar kullandığımız bütün nesneleri tamamen özelliklerini kullanarak bir form oluşturmak ve bu formdaki veriyi bize yazdırmasını istiyorum. Yazdırmasını derken ekranımızda göstermesini istiyorum. O yüzden böyle bir uygulama oluşturacağım. Sizin aklınızda daha spesifik, daha farklı fikirler varsa bunlara da açığım. Bir sonraki dersimizde ekstra görmek istediğiniz nesneler varsa ya da başlangıç seviyesinde olmak kaidesiyle, çünkü bir seri olduğu için belli bir seviyede devam etmem gerekiyor. Başlangıç seviyesinde takıldığınız bir problem olursa eğer bunu yorumlarda sormaktan çekinmeyin. Cevaplayacağım. Dediğim gibi zaten canlı yayınlarda yapmayı düşünüyorum. Canlı yayında da sorularınızı cevaplamaya çalışacağım. İlerleyen seviyelerde de bu formlar oluşturduktan sonra oluşturduğumuz formları veri tabanına kaydetmeyi, text dosyasına kaydetmeyi öğreneceğiz. Firebase Authentication'ları öğreneceğiz. MySQL bağlantısını öğreneceğiz. Şimdilik temel nesnelere bu kadar vakit ayırdığımız yeterli. Aslında switch, slider gibi bazı nesnelere de zaman ayırmamız gerekiyor. Fakat artık C# kısmına geçip bundan sonrasını iki kısmı da, yani XAML ve C# kısmını da beraber işlemek istiyorum. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. İstediğiniz bir ders olursa, istediğiniz bir bilgi olursa yorumlarda belirtmekten çekinmeyin. İyi geceler.